Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi ne yapalım? Bizim sistemimiz için aslında gidelim feedback linearization'la bir kontrolcü kuralı tanımlayalım. Şöyle geliyorum. Nonlinear control, E fazla oldu. Rule of MCK diyelim. Şimdi bakın, burada yapacağımız şey şu. Bir kere bizim sistemimiz neydi şu anda? Şu kalınlığı 4 yapalım. Şimdi bizim bir kuvvetimiz vardı. Bu kuvvetin yanında bir m x dot dot vardı. Artı bir CF'miz var artık. Bir de KF'imiz var. Bunlar tamamen nonlinear olduğu için böyle yazdım arkadaşlar. <clears throat> Neden? Çünkü data sheet'inde ya da atıyorum bize verilen komponentlerin hepsinde ne olacak burada? Damperin force'a x dot karşılığı ve aynı şekilde KF'in force'a x dot karşılığı. Yani bunların yanına siz aslında bölü x dot çarpı x dot bölü x çarpı x yazabilirsiniz. Ama bunlar birbirini götüreceği için zaten buraya ayrıca yazmadım. Çünkü bunların hepsinde CF de KF de aslında damperin ve yayın force yani kuvvet değerleri oluyor. O yüzden bakın, ben burada bu denklemi eğer gerçekten doğru bir formda yazmak istersem with diyorum buraya. Şöyle x dot eşittir diyorum. Burada bir 1 bölü m olacak. Parantez içerisinde f eksi cf eksi kf değerim olacak arkadaşlar. Şimdi bakın, kontrol kuralını türetmek için bakın biz ne yapacağız ilk? Neyi bileceğiz? Lyapunov eşitliğinden biz ne diyoruz? Şöyle bir tane error fonksiyonu tanımlıyoruz. Bu error fonksiyonu ne olacak? 1 bölü 2 e kare olsun. <clears throat> Error'ümüz de burada ne olsun bizim? X referans eksi x olsun arkadaşlar. <clears throat> O zaman bakın, ben bunu stabilize etmek için, yani aslında kararlı kılmak için the system diyorum. With diyorum buraya. L dot, yani aslında bu enerji fonksiyonun türevini alacağım ki o da ne olacak? E çarpı E dot olacak burada ve ben bunun hep sıfır veya eşit olmasını ben burada isteyeceğim. Yani ya burada sıfırdan küçük olacak ya da sıfıra eşit olacak. Bütün döngü boyunca arkadaşlar. Şimdi bakın, ilk önce gidelim, ne yapalım biz? Şöyle bir şey tanımlayalım. Onu da bir sonraki sayfaya aslında yazayım. Şöyle step 1 diyorum buraya. İlk yapacağımız şey ne olacak arkadaşlar? Şöyle ekranı da ikiye bölelim. Şöyle biraz farklı oldu ama olsun. Gideceğim. Bir kere bir error fonksiyonu tanımlayacağım.
Bu error fonksiyonunda e eşittir x referans eksi x olacak. E dot burada ne olacak? X referans dot eksi x dot olacak. E dot dot ne olacak burada? X referans dot dot eksi x dot dot olacak. Ben neden burada ikinci türeve kadar gittim? Çünkü benim elimdeki dinamik aslında x dot dot'ta ifade ediliyor. Yani şu dinamik benim elimde olduğu için ben bunu bu şekilde yazmak zorunda kalıyorum. O yüzden bakın ben buraya geliyorum. E dot dot ifadesinin içerisinde ne yazacağım o zaman ben? X referans dot dot eksi, burada bakın eksi olacak. Ne olacak burada? 1 bölü m f eksi cf eksi k f olacak. Yani ben bunu bir kez daha toplarsam e dot dot burada ne olacak? X referans dot dot eksi burada ne olacak benim için? Artı diyeyim artık buraya. 1 cf çarpı 1 bölü m olacak. Aynı şekilde bakın artı kf çarpı 1 bölü m olacak. Bir de eksi burada f bölü m değerim olacak arkadaşlar. Yani bu ifadenin içerisinde benim elde edeceğim bütün değer aslında buna eşit olacak. Şimdi bakın ikinci kademe için ben ne yapacağım burada? Step 2 diyorum. Şöyle. Şimdi bu ikinci kademede benim ne yapmam gerekiyor? Bir tane kuvvet tanımlamam gerekiyor. Define Fs diyorum. Burada F'in içerisine ben ne yapacağım? Bir şuradaki nonlineerlikleri götürmem gerekiyor. Bir de buraya bir V terimi, yani aslında lineerleştirilmiş sistemin error'ünü sürmek için aslında bir tane değer tanımlamam gerekiyor. <clears throat> O zaman bakın ben buraya geliyorum. F'in içerisine. F'in yanında bir M var. M ile çarpıyorum bunu. Bir parantez içerisinde. Bakın CF çarpı 1 bölü m'i bir de KF çarpı 1 bölü m'i benim götürmem gerekiyor burada. Burası eksi olduğu için bakın ben ne yapıyorum buraya? CF bölü M diyorum. Aynı şekilde artı KF bölü M diyorum. Ve bunun yanında ne olacak bir de artı x referans dot dot ifadesi olacak. Neden olacak? Çünkü x referans dot dot da burada. Bakın f'i ben m ile çarptım. M ile çarptıktan sonra ne oldu? Burası sabite dönüştü. Yani buradaki 1 bölü m'den kurtuldum. CF bölü m'i eksi olduğu için çıkarıyorum. KF bölü m eksi olduğu için çıkarıyorum. Artı artı yazdım. X referans dot vardı burada. Bunu da artı yazıyorum. Çünkü neden? Eksiye dönüşüyor burada bakın buradaki ifadeden. Bir de benim bunun yanına ne yazmam lazım? Eksi 1 V ifadesi yazmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu yapınca aslında benim kontrolcü kuralım burada tanımlanmış oluyor. Yani şu ifade benim kontrolcü kuralım oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın benim burada üçüncü durumda aslında ne yapmam gerekiyor? Bu V'yi tanımlamam gerekiyor. Gideyim onu da şöyle step 3 diyeyim. Şöyle. Bunu da yeşille yazayım. Renk ayrışması olduğu için. Eğer ki bakın bu f'i biz gidip burada şu denklemde e dot dot'ın içine koyarsak bize ne geriye kalıyor biliyor musunuz? E dot dot eşittir. Şöyle dot dot ifadesi eşittir. V ifadesi burada kalıyor. Şimdi ben burada V'yi nasıl seçebilirim? Error'lar türünden seçebilirim. Eğer ben V'yi burada eksi KP çarpı E eksi KD çarpı E dot olarak seçersem ve burada yerine yazarsam benim denklemim bu sefer ne olacak? E dot dot eşittir burada eksi KP çarpı E, bakın bir de eksi KD çarpı E dot ifadesine dönüşecek arkadaşlar. O yüzden bakın buradaki ifadem aslında benim neyim olacak? Sistemin içerisinde gerçekten denklemin formu oluyor. Artık ben bu V'nin yerine bunu atadığımda kontrolcü kuralım artık buna göre çalışması gerekiyor. O yüzden bakın bir sonraki ifadede ben ne yapacağım? Bakın benim denklemim neye dönüştü şu anda? Step 5 diyorum buraya. Şöyle. Şimdi bakın benim ifadem burada neye dönüştü? E dot dot eşittir eksi KP çarpı E eksi KD çarpı E dot. Ben buraya integral E de yazabilir miydim? Yazabilirdim arkadaşlar. Aslında onu da yapacağım şimdi birazdan ama bunu yapmama gerek yok şu anda. Şimdi bakın bu E dot dot'ın ben state space'ini yazarsam burada. Bakın bir E dot bir de E dot dot ifadem olacak benim burada. Şöyle bir 0 olacak. Bir birim olacak burada. Bu 0 ile 1 ifadesini ben verdikten sonra şurada bir eksi KP'm olacak. Bir eksi KD'm olacak. Ve yan tarafta da ne olacak arkadaşlar benim için? E'ye E dot ifadem benim burada olacak arkadaşlar. Bu denklemin aynısı aslında burada çıkarılıyor. Çünkü bakın E dot dot burada ya. O zaman E dot da E dot'tır. İki tane state tanımladığım için ben bunu yazabiliyorum. O zaman bakın ben buraya geldiğimde bunun eğik şöyle bir nokta içerisinde bütün eigenvalue'larını sıfırdan küçük seçersem aslında burada ben ne elde etmiş olacağım? Stability'yi elde etmiş olacağım arkadaşlar. Aynı şekilde bakın ben burada. Ben eğer ki V'yi, bunu da gerçi yeşille yazayım burada. V'yi gidip eksi KP çarpı E eksi KD çarpı E dot eksi KI çarpı integral E dt olarak seçseydim bu döngünün içerisinde. O zaman benim denklemim neye dönüşecekti? E dot dot eşittir burada ne olacaktı? Eksi KP çarpı E eksi KD çarpı E dot bu sefer eksi KI çarpı integral E dt değerine dönüşecekti. O zaman bakın ben burada bir state space tanımlamak istersem şuna Z1 deseydim ne olacaktı? Z1'im benim burada integral E dt mi olacaktı? Bunun ben bir türevini alırsam Z2'de benim E değerim olacaktı. Ben bir kere daha türevini alırsam Z3'te bu sefer E dot'ım olacaktı. O yüzden bakın Z1 dot'ım benim burada neye eşit olacak? Z2'ye eşit olacak. Z2 dot'ım benim burada ne olacak? Z3'e eşit olacak. Ve Z3 dot'ımsa arkadaşlar yukarıdaki ifadeye eşit olacak. Yani eksi KP çarpı Z1 eksi KD çarpı Z2 Ha, pardon, bu Z2 olacak. Bu Z3 olacak E dot'tan dolayı ve eksi K çarpı Z1 olacaktı arkadaşlar. Aynı şekilde bakın, o zaman ben buraya gelirsem Z1 dot, Z2 dot ve Z3 dot'ı ben buraya yazarsam eşittir. Bunun içerisinde bir state space tanımlarsam şu şekilde ve şurası da Z1, Z2, Z3 olursa o zaman bakın Z1'in terimi var mı? Z1 dot'ın içerisinde yok. Burada ne olacak? Şöyle bir 1, 0 olacak. Aynı şekilde bakın. Burada ne olacak? Z2'nin içerisinde ne var? Z2 dot'ın içerisinde sadece Z3 var. Şurada bir 0, şurada bir 0, şurada bir 1 olacak. Aynı şekilde bakın arkadaşlar. Z3 dot'ın içerisinde eksi KI olacak. Şurada. Eksi E'li yani KP olacak. Bir de eksi KD'li bir terim olacak. O zaman bakın ben bunun eigenvalue'sunu burada sıfıra götürebilirsem stability'yi garanti etmiş olacağım arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Bir sonraki derste aslında bunun nonlinear kontrolcüsünü tasarlayacağız. Hem KP, KI, KD değerinde hem de gerçekten neyde tasarlayacağız biz bunu? KP ve KD'de. Biri PD kontrolcü olacak bizim için, biri de PID kontrolcü olacak. Tabi biz burada bakın en önemli hususu nerede yapıyoruz biz? Biz burada girişin parametresini, kuralını öyle bir seçiyoruz ki bu sistem lineerleşmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Ancak biz bu sistemi de lineerleştirerek, yani Jacobian'ını çıkararak, yani aslında sistemin içindeki o her durumun, her state'in Taylor Expansion yani Taylor açılımını alarak da gerçekten biz ne yapabiliriz? Bu sistemi kontrol edebiliriz iki durumda da. Sadece biri nonlinear oluyor, diğeri lineer oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bir sonraki derste ne yapacağım? Buradaki bu PID terimlerini de artık çıkardığım için gideceğim. Şu KI, KP, KD değerlerinin aslında değerlerine göre nonlinear kontrolcüyü Simulink'te aslında modelleyip çalıştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani oradaki KP, KD, KI değerlerini seçerek ben bu sistemi belli bir nonlinearitede sürmeye çalışacağım. Sonra da bunun Jacobian formunu çıkaracağız. Jacobian formunu çıkardıktan sonra da bu sefer Jacobian formuyla bir PID tasarlayacağız ve o tasarladığımız form ile birlikte biz karşılaştırmasını bu sistemin yapacağız arkadaşlar.